Herkese merhaba, ben diyetisyen Yağmur Kılıç. Bugün sizlerle yine bir fit tarifle beraberiz. Bugünkü tarifimizin adı karabuğdaylı ayran çorbası. Çorba diyoruz ama siz bunu öğünlerinizde ana yemek olarak tüketebilirsiniz. Öncelikle malzemelerimizi sayarak başlayalım. Haşlanmış karabuğday, e, yoğurdumuz var. Miktarlarını söylemek gerekirse ben bu tarifimde dört beş yemek kaşığı kadar haşlanmış karabuğday kullanacağım. dört yemek kaşığı kadar yarım yağlı yoğurdumuz var. Ee, bir kase kadar dereotu, nane karışımımız var. Seviyorsanız, e, buna maydanoz da ilave edebilirsiniz. Ee, bir su bardağı kadar ılık suyumuz, tuzumuz, pul biberimiz ve karabiberimiz bulunmakta. Ee, şimdi o zaman hemen hızlıca tarifimize başlayabiliriz. Öncelikle ne yapıyorum? Buradan dört yemek kaşığı kadar karabuğday alacağım. Bunun miktarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani gözünüze az geldiyse ya da porsiyonu büyütmek istiyorsanız, e, birazcık daha fazla kullanabilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar kullanacağım. Sonrasında yoğurdumu kullanacağım. Yoğurdumu ilave ediyorum. Suyumu ekleyeceğim ve birazcık karıştıracağım. Dediğim gibi biz buna çorba dedik ama bu, e, gerçekten içeriği zengin, e, ana yemek olarak da kullanabileceğimiz bir aslında yemek, ana öğün diyebiliriz. Bu çorbayı soğuk olarak tüketiyoruz. Yani siz bunu akşamleyin, e, dolapta hazırlayabilirsiniz ve ertesi gün öğününüzde hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz yoğurtla birlikte şöyle. Bunu daha çok buğdayla birlikte görmüşsünüzdür. Peki neden kara buğday kullanıyorum? Belki bunu, e, merak etmiş olabilirsiniz. Kara buğday son zamanlarda birazcık daha tüketimi, e, artmış olan bir, e, tahıl ürünü. E, aslında önemi glutensiz beslenmeyle daha da öneme çıktı. Çünkü içerisinde gluten yok. E, bu yüzden özellikle çölyak hastalarında ya da, e, buğday alerjisi olan bireylerde bu kara buğdayı kullanılabilir. Aynı zamanda gerçekten çok besleyici bir tahıldır kendileri. İçerisinde hem protein olarak hem lif içeriği bakımından hem antioksidan bakımından oldukça zengin. O yüzden buğday yerine kara buğday tercih edilmesini ben daha çok, e, öneriyorum. Sonra şimdi yeşilliklerimizi ekleyebiliriz.
Dediğim gibi gayet pratik. Özellikle çalışan insanlar için, e, hazırlayıp hemen dolaba atıp ertesi gün öğünde tüketilebilen bir yemek. Bu şekilde karıştırdım. Şimdi baharatlarımı atıyorum. Şöyle. Birazcık tuz ilave ediyoruz. Birazcık pul biber. Buraya sevdiğiniz başka, e, baharatları ekleyebilirsiniz. Sumak seviyorsanız sumak ekleyebilirsiniz. Başka diğer, e, aromasını sevdiğiniz baharatları da bu karışıma ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik bunları temel olarak bunları kullandım. Tekrar bir karıştırıyorum. Yani bu kıvamı size kalmış. Hani daha böyle yoğun kıvamlı seviyorsanız eğer, e, yoğurdunu artırabilirsiniz ya da karabuğdayın dediğim gibi miktarını artırabilirsiniz. Ben bu şekilde birazcık daha çorba gibi, e, olmasını şöyle şu şekilde göstereyim. Seviyorum. Eğer isterseniz karabuğdayınızı artırabilirsiniz. E, karabuğdayın içeriğini bahsettim zaten, söyledim. Onun dışında bu şekilde göstereyim. Şöyle. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle. Görüşürüz. Teşekkür ederim.